Ee, Seyfettin Bey, ilk şiir romanınızın ilgi gördüğünü e, biliyoruz. Şimdi de ilk romanınızı e, yayın hayatına kazandırdınız. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum Diyar Magazin'e. Ee, evet, Kent Şiirleri adı altında Seres Yayınları'ndan iki bin yirmi yılında ilk şiir kitabımız çıktı. Güzel de ilgi gördü. Kent Şiirleri adı altında antoloji tadında bir şiir kitabı çıkardık. Ondan sonra e, ikinci kitabımız ve ilk romanımız Sevgili Yalnızlık Doğan Kitap'tan çıktı. E, ütopik bir roman yazdık. Çok farklı bir roman oldu. Monodiyalog türde Türkiye'nin ilk romanını yazmaya gayret ettim. E, yasaklı kelimelerimiz var, zamansız bir çağda geçiyor. Çok farklı, çok özel bir roman oldu. Daha önce belli üstadlarımız, ustalarımız bu monodiyalog romanı, monolog tarzı romanı e, otuz sayfa, kırk sayfa kendi romanlarında yazmaya çalıştılar ve çok da başarılı oldular. Ben bunu bir romanın tamamına nasıl yayabilirim, nasıl yazabilirim onu yapmaya çalıştım. Ve e, Sevgili Yalnızlık monodiyalog roman türünde Türkiye'nin ilk romanı oldu. İlk imza gününü de Diyarbakır'da büyüdüğüm, aşık olduğum şehirde Diyarbakır'da yapıyoruz. Ve burada olmaktan da çok keyifliyim. Çok teşekkür ediyorum ayrıca.